Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Charlie the Stick en sonuncu bir videomda da da oynadığım oyun ve incelemiştim. İşte burada. Şimdi şunu şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, bu sefer hem oyunu inceliyoruz hem incelerken de level açmaya çalışıyoruz. Rare levelini açacağız. Neyse, oyunumuza girelim. Oyunun sesini kıs kısayım ki benim de sesim duyabilsin. Neyse, ama videoya başlamadan önce lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayı abone olmayı unutmayınız ve bildirimleri de açmayı unutmayınız diyerek videomuza geçelim ve başlayalım.
Hey.
Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şuradan menüden burada müzik olmasın. Sesim muhtemelen gayet iyi bir şekilde duyuyordur. Bugün şu rare levelini açacağız. En son böyle değiştiriyorduk. Bunlara gelememiştik. Böyle yapa yapa. Şimdi rare'ı açacağız. Daha sonra raw'ı açacağız. Öyle başlayacağız arkadaşlar. Bakalım. Sen buna bir de diyorlar yok işte insana, gerçek bir insana işkence ediyorsunuz. Et olarak birini yok işte gerçek. Bu aletlerle yok neymiş gerçek insana işkence ediyorsunuz. Ben pek öyle sanmıyorum. Aslında güzel bir oyun ama şu psikopat, çekiç, bıçak, yanıcı madde veya şu karabiber veya şu çekici aleti olmasa oyunu çok severler. Hatta yapımcısı yasağı kaldırmaya çalışıyor. Tekrardan bu oyunu geri getiriyormuş. Öyle işte. Yine aynı. Buradan başlayacağız. Böyle leveller falan filan. Bilmiyorum muhtemelen ne olacak. Şimdi About Us'a bakalım. C E O Daniel adı. Dominic Huddle var. Bunlar kesinlikle kardeş. üç boyutlu designer Lubomir Janovsky, U X resim designer Sofia Merkulova, programcı Silent Star Group, test edici Zek'miş.
Ama bu kardeş olanın diğer Dominic Huddle olan çok şeytani. Belli ki bence bu şeytani olan yaptı. C E O yapmamıştır. Kim bilir? Bu ikisi kardeşse başlayalım. Şimdi mini oyunlardan başlayalım. Güzel oynayalım. Devam, devam. Güzelce oynamaya devam. yüz kırk F var. Evet arkadaşlar, Ray, bakın bu az önce bıçağı sapladığım kişi Rare moddaki bir Charlie. Neyse kaçırdım diyeyim derken. Logodaki oyunun logosundaki hali şu poster var. Orada güzel çıkmış yani, böyle dilinmiş var. Sanki Türkiye'deki gibi Charlie Türkiye'de çok sıcak o çok sıcak havada pişiriliyor Charlie. Charlie de çok sıcak ve biz soğuk sıcak. Evet, şimdi neyse biz oyunumuza devam edelim ve yaptık. Şimdi şu vurma oyununda sıra. Bu da güzel bir oyun, işkence oyunu. Yani sadece böyle bazen zor olabiliyormuş çünkü. Gerekiyor derken olan oldu. Kaçırdım orada. Şimdi üç kalbim kaldı. Güzel gidiyor. Güzel de şimdi yarışta sıra. Sürekli bunları oynayacağız. Bir de bug'la üç bin yapmaya çalışacağım parayı. Parayı üç bin yaptığım zaman muhtemelen büyük bir miktarda şey olacak. Büyük miktarda para verecek bize oyun, mini oyun. Şimdi biz oynamaya devam edelim. Bu bomba ne bomba? Of, az kaldı. Bug'a yapacaktım. Dur bir daha yapacağım. Bu sefer bug yapacağım yani. Bakalım. Son an, son an. Son an. Şimdilik incelenecek çok şey var. Bazıları diyorlar bunun yapımcısı, ben incelerken demiştim ki ki sakin olmaya devam edin ve Charlie Stick'i öldürmeye de devam edin. Böyle demiştim. Muhtemelen oyunun yapımcısı yani Dominic Huddle C E O şey Hmm. Arkadaşlar, Creative Director Dominic Huddle muhtemelen çocukken, çocukken mi bilmiyoruz hiçbirimiz şu anlık ama çocukken birisine sinirlendi. O sinirlendiği kişiye normalde vurmak istiyor sanırım. Vurma, ama cesaretini toplayamıyor. Ondan sonra böyle bir oyun yapıyor iki bin altı yılında. Ve ismini de Charlie the Steak yapıyor. Hatta oyunun ismini de fotoğraflarını koymuşlar. Burada yazılarda diyor ki Tabii ki gerekiyor. O zaman hadi Charlie the Steak'i gör. Onu öldür. Mesela bu tarz kelimeler var. Bu arada Desert Chase de silinen bir oyun. Bunlar var. Neyse. Bir lottery'e bakalım. kırk yedi şey. Bu arada paramız da gidiyor. Keşke gitmese. Hatta söylüyor. Her bir, bir çarkı felekte dönüş yüz et topu istiyormuş. Bir iki yüz beş yüz gelse güzel olur. Bakacağım. Ben bu arada bu oyunda Raw moda kadar geleceğim. Ama Charlie the Steak'i işkence yapmayacağım. Ben yani bütün şu re, Raw ve Rare levelleri birazcık psikopatlaşan bir, bir level ikisi de. O, o levellerde Charlie'ye işkence etmeyeceğim. Sadece animasyonlar değişmiş mi onlara bakacağım. Mesela Rare veya Raw'da dil çıkarıyor mu yoksa balgam mı atıyor? Bakalım onu. Şimdi şuna girelim tekrardan. Dur. Bug'ı yapsam mı acaba? Şöyle. Evet, iki tane Charlie çıktı. O sırada biz de oyunu durdurup alalım onları. Ya da almayalım. Hiç direkt orijinal oynayalım. Oo. Evet. Devam, devam, devam. Bir de tam tutturamazsak da yana gelse yine de saplanıyor. Mesela şunun gibi bakın. Ben başka yere attım, saplandı Charlie. Bug'lı biraz. Evet. Az kaldı. on altı saniye, hatta on üçe indi. on, dokuz, sekiz diye geri sayım yapacak. Biz o sırada çok et topumuz var. dört yüz elli altı, dört yüz yetmiş beş, dört yüz seksen altı ve beş yüz yirmi altı. Bu da, da beş bin altı yüz on sekiz et topumuz var şu an.
Mini oyun oynayarak kazan falan filan diyor. Burada incelemek istediğim şey Angela gibi acaba bir kamera var mı? Bir dur, ne diyor? Ha, full sürümü açarsak şeymiş. Çıkınca full sür, tabi bu geri gelecek ki yasa yasa kaldırmaya çalışacak şey Dynamic Dust. Ee, full oyunu alırsak bütün leveller açılıyormuş. Hiç reklam olmuyormuş. Zaten bunda reklam yok çünkü çünkü bu şey şu an devre dışı bir oyun. Yani desteklenmiyor. Yeni sürümü var. bir nokta yedi test flight'taki destekleniyor. Şey reklam yokmuş. yirmi bin et topu veriyormuş ve güzel bir his veriyormuş bize. Güzel hissettiğimizi. Mesela ben buna böyle basıyorum, para sesi geliyor. Bakın, ama böyle açılmıyorlar. Neyse şuraya koyayım. Evet. Bir de böyle işte. Güzel bir şey. Ben ama bunu fotoğraf çekeceğim. Tamam. Tam bize bakıyorken fotoğrafını çektik. Bakacağız biz buna video sonunda. Birkaç daha mini game oynayalım. Böyle yedi yüze çıkartalım. Ondan sonra bakacağız fotoğrafa. Hem incelemiş oluruz fotoğrafta cidden bir insan var mı bizi izleyen. Hem ona bakmış oluruz. Bu arada bu çürük etler Charlie'nin ya Rare modunda ya da Raw modundaki Charlie bunlar. Bir de böyle işte. Yani mesela Rare'de mutsuz oluyor. Böyle etrafına bakıp mutlu oluyor. Sonra mutsuz oluyor. Ama Charlie'yi eğer well done şeyini alırsanız well done'da çok mutlu diyor ama medium'da azıcık gülmeye başlıyor. Bir şeylere ters gittiğini anlıyor o Charlie. Hatta onu da karşılaştıracağım sizinle. Şimdi bu ya, bunların hepsini son kez bir oynayalım ve sonra inceleyelim fotoğrafları ve farkı da göstermiş olurum. Bu da şimdi dur. Bunda sıra. Bu arada arkadaşlar, ee, nerede? Neyse oyun bitsin de ben söyleyeyim. Ses var müzik var. Ama müziği kapamama rağmen ses var. Niye? Ve Devam, devam. Güzel, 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 güzel. Evet, güzeldi. Missus Hiç sıfır altmış dört bin altı yüz dört. Neyse boş ver, hiç okumayacağım. Direkt altı yüz olunca altı yüz diyeceğim, yedi yüz olunca yedi yüz. Evet, şimdi gelelim son oyunumuza. Şimdi bunda bug yapacağım. Yapabilirsem devam edeceğim bunda. Şimdi evet, bir parayı aldık. Bir de bug'ımız var. Şöyle zıplayarak daha fazla et topu geliyor. Hemen yapalım o bug'ı. Hatta şu an dört yüz oldu. Hatta ben çekeyim, siz görün. Tam şuraya. Bakın şu an. Ah hadi be. Hadi bir, bir oyun daha şey yedi yüz olacak arkadaşlar. Hem bug yapalım bir yandan. Aa, evet yedi yüz oldu. Şimdi arkadaşlar karşılaştırmayı göstereyim. Direkt çektik fotoğraf. Evet, karşılaştırmayı göstereyim. Şimdi gelelim. Hmm, geldik. Bakın şimdi. Bu medium leveldeki hali. Bu da well done'daki hali. Charlie'nin well done'daki hali biraz daha mutlu ama medium'da bir şeylerin yanlış gittiğini al Charlie ve gözüne bakalım. Gözü sadece parlak. Gözü parlak. Bunda bir farklılık var mı? Böyle tamam. Bir farklılık yok. Oyun Talking Tom gibi değil. Yani güzel bir oyun. Ama gülüşe <laughs> bakın ne biçim gül. Burada daha güzel gülürken burada yanlış şey gibi arkadaşlar. Burada ah bugün çok güzel bir gün. Gün. Şimdi ee, ne desem, kuzenin en sevdiğin kuzenin araba kazası geçirmiştir. Nereden nereden Evet arkadaşlar.
Hey.
Gördüğünüz gibi Charlie de size hey diyor. Yani görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.